Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey konuşacağım. Bir ay iki like gelirse şu gördüğünüz şunu sileceğim, bakın. Neymiş adı? Yani dondurmacı var ya, dondurmacı bir sileceğim. 3 like gelirse Nuspras'ı sileceğim. 7 like gelirse MYT müziği sileceğim. 20 like gelirse Brawl Stars'ı sileceğim. Başka 100 like gelirse de ayarları sileceğim. Silinmiyor. Silinmiyor değil mi? YouTube kanalımı silerim. Neden sileyim ki? YouTube'yi silerim. Geri yüklerim ama. Kamera şeyini şöyle silerim. O silmeyeceğim. Google'yi. İşte bunları yaparsanız size ne oluyor ha? Size o az önce dediklerimin hepsini silerim. Görüşürüz.